Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere New York'un, belki de Amerika'nın en meşhur kurabiyesinin tarifini vereceğim. Bu kurabiyenin özelliği büyük olması, kalın olması, dışının çıtır, içinin yumuşak olması ve bol çikolatalı, bol cevizli olması. Öncelikle yarım su bardağı soğuk tereyağımızı bir bıçak yardımıyla küçültüyoruz. Böylelikle çırparken çok daha rahat çırpacağız. Ben diğer malzemelerimi hazırlarken tekrar tereyağını buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi cevizlerimizi ellerimizle küçülteceğiz. Bıçak ya da robot kullanmıyoruz. Çünkü çok küçük olmalarını istemiyoruz. Birazcık iri taneli olacaklar. Ufalttığımız cevizlerin tam bir su bardağı olduğuna emin olduktan sonra şimdi artık kurabiyemizi yapmaya başlayabiliriz. Kabımın içerisine küçülttüğüm soğuk tereyağını alıyorum. Şimdi mikserimi çalıştırmaya başlıyorum. Birazcık ezildiğini gördükten sonra bir su bardağı esmer şeker ekliyorum. Üzerine çeyrek su bardağı beyaz şekerimizi ekliyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Bu tarifte esmer şeker kullanmamız çok önemli. Çünkü çok kalın ve çok büyük bir kurabiye yapacağımız için içerisinde yumuşak olmasını istediğimizden esmer şeker bize o yumuşaklığı verecek. Tereyağı ve şeker tamamen karıştıktan sonra içerisine tek tek olacak şekilde yumurtalarımızı ekliyoruz. Önce bir yumurta ekleyip çırpmaya başlıyorum. Yumurtanın tamamen karıştığından emin olduktan sonra ikinci yumurtamı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Şimdi bir kabın içerisine aldığım iki su bardağı normal un ve yarım su bardağı kek ununu bir eleğin üzerine koyuyorum. Üzerine bir buçuk çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat ve bir tutam tuz ekleyip elekten geçiriyorum. Eğer kek unu bulamıyorsanız normal unla da yapabilirsiniz. Fakat kek ununun verdiği özellik içerisinde daha az protein olduğu için birazcık daha içinin yumuşak olması, birazcık daha böyle kabarcıklı olmasını sağlayacak. Ve orijinalinde de iki unu karıştırdıklarını bildiğim için ben de iki unu karıştırdım. Tekrar mikserimi çalıştırıyorum ve tüm malzemeler tamamen karışıncaya kadar çalıştırmaya devam ediyorum. Tüm malzemeler tamamen karışıp birleştikten sonra bir su bardağı ceviz ve iki su bardağı bitter çikolatayı harcımın içerisine ekleyerek tekrar karıştırıyorum.
Şimdi artık kurabiyelerimizi yapacağız. Bu kurabiyelerin en büyük özelliğinin büyüklüğü ve kalınlığı olduğunu söylemiştim. Bunun da bir ölçüsü var. Her bir kurabiyenin yüz yetmiş gram olduğu söyleniyor. Bu yüzden de ben tartarak her bir kurabiyenin yüz yetmiş gram olduğuna emin olup fırın tepsimin içerisine alacağım. Eğer tartınız yoksa altı adet büyük, bir tane de küçük olacak şekilde kurabiye harcınızdan kurabiyeler yapabilirsiniz. Tek tek harcım bitene kadar tartıp bir yağlı kağıt serdiğim fırın tepsinin içerisine kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Kurabiyeyle çok düzgün şekiller vermek zorunda değilsiniz. Ben birazcık fazla sıkıştırıp fazla düzgün yapmaya çalıştım. Aslında orijinalinde birazcık daha dağınıklar. Tek dikkat etmeniz gereken nokta yay bandıyla birazcık yüksek olmalarını sağlamak. Şimdi artık buzdolabında bir saat kadar hamurlarımızı dinlenmeye bırakacağız. Böylelikle pişerken yayılmayacaklardır. Eğer tepsiniz buzdolabına sığmıyorsa bir tabağın içine de fırın kağıdı koyarak buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Bir saat kadar buzdolabında kurabiye hamurlarımı soğuttuktan sonra fırın tepsime aralıklı olacak şekilde kurabiye hamurlarımı diziyorum. Ben önce dört tanesini pişireceğim. Önceden iki yüz yirmi dereceye ısıttığımız fırında on ila on üç dakika arası kurabiyelerimizi pişireceğiz. Yalnız bakın üzerine çok fazla kızarıyor ve yanıyor olmaması gerekiyor. O yüzden bir on dakika olduğunda kontrol etmenizi tavsiye ederim. Piştikten sonra tezgahıma alıyorum ve bir süre bekliyorum. Kurabiyeler soğumaya başladıktan sonra bir spatula yardımıyla bir telin üzerine alıyorum. Bir sürede bu şekilde dinlendirdikten sonra kurabiyelerimiz hazır olmuş oluyor. Şimdi tadına bakacağız. Kurabiyelerimiz hazır. Çok güzel gözüküyor. Bayağı büyükler. Orijinalindeki gibi büyük, kalın, dışı çıtır, içi de yumuşacık oldular. Zaten iç çekimlerini gösterdim. Çikolatası inanılmaz güzel gözüküyor. Cevizleri böyle çok lezzetli gözüküyor. Şimdi tadına bakacağım. Gerçekten çok sabırsızlanıyorum. Şöyle bir kıyaslama yapayım size. Yani bayağı büyük kurabiyeler. Bunu bir kişinin bitirmesi zaten çok zor oluyor. Şimdi hemen tadına da bakacağım. Çok güzel. Of. Çok lezzetli, çok doyurucu. Boşuna bu kadar meşhur olmamış. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye, mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.